Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla, yeni bir metinle beraberiz. Ee, bu videomuzda İlkokul üçüncü sınıf İlke Yayıncılık Türkçe Ders kitabından Sağlık ve Spor e, temasının Temiz Ol, Sağlıklı Yaşa e, metninin çalışmalarıyla birlikteyiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmeyi ve videolarınızı arkadaşlara önermeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Hemen devam ediyoruz. Buralarda videoları durdurarak yazıları yazabilirsiniz. Ben fazla okuyarak vakit kaybetmek istemiyorum. Videoyu durdurmayı unutmayın. Hazırlık çalışmalarının birinci sorusu yukarıda, ikinci sorusu aşağıda. Buraları yazabilirsiniz. Evet, burada Temiz Ol, Sağlıklı Yaşa e, metninin yine okumak isteyenler için videoyu durdurarak okumalarını öneririm. Çünkü oldukça uzun bir metin. E, vakit kaybetmek istemiyorum. Evet, birinci etkinlikte görseller var. Bu görsellerle ilgili aşağıda e, çalışmalar yapılmış. Buraların cevaplarını da yine aynen buraya yazdım. Buradan yararlanabilirsiniz videoyu durdurarak. İkinci etkinliğin cevapları <clears throat> birincinin cevabını yukarıya, uzun olanları biraz aşağıya indirerek yazdım. Yine burayı da videoyu durdurarak yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Ben biraz bekliyorum.
Üçüncü etkinlikle ilgili çalışmalar da burada. Yine buraları da e, yazabilirsiniz videoyu durdurarak. Dördüncü etkinlikle ilgili çalışmalar yine burada hazır. Videoyu durdurarak bunları da yazmayı yazabilirsiniz. Bugün iki başlık isteniyor. Onlar yine burada. Siz kendiniz daha güzellerini bulup yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Beşinci etkinlikte e, burada yine e, cümleler ve bilgiler verilmiş. Bunların başına temizlik ve sağlıkla ilgili e, bilgiler, girişler yapmamız isteniyor. Kodlamalar, bunları da yaptım sevgili öğrencilerim. Belki yanlışımız olabilir. Sizler daha dikkatli okuyarak doğrusunu yapmaya çalışın. Altıncı etkinlikle ilgili çalışma da burada.
Yedinci etkinlikte görsellerin e, nasıl yapılması gerektiğini bize yazmamız isteniyor. Onu da buraya yazdım sevgili öğrencilerim. Yine buradan sizler de yararlanabilirsiniz. E, gelecek sekizinci etkinlik var. Onunla ilgili çalışma ve gelecek metne hazırlık konusu da burada yazıyor. Bunları da yine videoyu durdurarak yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, e, videomuz burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun sevgili öğrencilerim.